Birini mi bekliyor?
Ya bu saatte.
Ateş! Benim, aç kapıyı! Ateş! Aç kapıyı! İçeridesiniz.
Açacak mısın?
Açacağım tabii.
Ateş! Aç kapıyı!
Efendim?
Oo. Bravo.
Evet, ne istiyorsun? Neden buradasın?
Ah, neden buradayım? Bu soruyu sen cevaplamak ister misin? Hı?
Ben mi?
Oh, tebrik ederim. Evlenme kararı aldınız demek ki. Bravo. Aa, o halde Leyla'nın kim olduğunu öğrenme hakkım var, değil mi?
Leyla'nın kim olduğunu gayet iyi biliyorum ama sen kimsin? Yani ne hakla buraya geliyorsun anlamadım.
Ne hakla geliyorum buraya, değil mi?
Füsun Hanım, sizin derdiniz benimle. Yani şu anda ne yeri ne de zamanı.
Hem yeri hem zamanı, o küçük aklını kendine sakla.
Doğru konuş.
Birazdan bana teşekkür edeceksin Ateş. Bu kız yalancı. Konuş.
Füsun Hanım, bir bakabilir misiniz acaba? Acil bir durum var da.
Ne demek bakar mısın ya? Beklesin. Bundan daha acil ne olabilir? Sen ne hakla zaten buraya kadar çıkıyorsun? İyice yüzsüzleş.
Evet. Leyla yalancı dedin.
Buyurun.
Devam et.
Bakıcı olmadığını öğrendim. Hani bunu bilmen gerektiğini düşündüm.
Bunu biliyorum. Yani Leyla'nın bakıcı olmadığını biliyorum. Tamam. Şimdi gidebilirsin.
Şimdilik gidiyorum.
Güzel.
Ama yine geleceğim. Mutlaka bu burada bitmeyecek.
Tamam.
Ya manyak. Manyak ya.
Ver onu bana. Ver dedim sana.
Füsun Hanım, siz bizi çok hafife alıyorsunuz. Düşündüğünüz kadar aptal değiliz galiba ha?
Hı hı.
Buyurun kapıyı açayım size.
Nereden buldun bunu? Teşekkür.
Kendinize daha zeki bir şoför bulursunuz artık Füsun Hanım.
Saçmalama, gel buraya. Ay.
Oha. Arabada bulduğum imza buydu demek. Basbayağı hırsız bu kadın.
Füsun Hanım. Füsun Hanım.
Efendim Barış?
Aradığımız şeyi buldum. Füsun Jülide Arcan'ın tasarımlarını çalıyormuş.
Ne? Belliydi zaten bir şeyler çevirdi. Tamam, sağ ol.